Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz biraz farklı bir video olacak. Akşamları benim kameram ve neden akşamları video çekmiyorum. Gördüğünüz gibi halıyı mahvolmuş ya da taytını ya da kitaplarımı mahvolmuş bir şekilde gösteriyor. Bunun gerçek halini bir görseniz var, çok güzel aslında. Ama şu kamera mahvediyor. Nedeni ise kamera bu kadar kötü gösterdiği için ben de sizlere video çekmiyorum. Nedeni sizler beğenmeyeceksiniz ve abonelerim azalıp da azalacak, azalıp da azalacak. Yani bir de en son olarak duyuru videosuyla birleştirmek istiyorum. Yarın sabah falan favori kitaplarım, favori şeyleri videosu çekeceğim. Favori çantam ve içindekiler, favori tokalarım, işte favori piniponlarım videolarını çekebiliriz. Yani haberiniz olsun. Ayrıca son olarak bu aslında en son söylediğim her şey gibi. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Ve yorum eklemeyi unutmayınız. Ayrıca arkadaşlar bu kanala abone olanlara, yani siz abone olursanız ben de size abone oluyorum. Ama abone olduğunuzu belirtmeniz lazım. Tamam. Bye.